Evet, şu anki konumuz çok popüler bir konu. Dünyanın en iyi ülkeleri konusu. Ben bu listeyi aslında yazılı olarak dün yazmıştım. Yani bir deftere. Sonra da ne kadar güzel tesadüf. Sabahleyin bir tane izleyici yorum yazmış. Dünyanın en iyi ülkeleri hakkında video diye başlık, yani aynı başlıktan bahsediyor bu arkadaş. Teşekkür ediyorum kendisine. Ben cevap da yazmıştım zaten. Şimdi bu asıl konuya giriyoruz. Her ülke hakkında yaklaşık 30 saniye konuşuyorum. Yaklaşık 11 dakika olacak. Şu anda maşallah YouTube çok aktif. Umarım bu başarılı bir video olur. Ben gerçekten dünyayı gezdim ama her şeyden önemlisi çok yer hakkında çok belgesel izledim. Yani bu çok ne derler? Yani içerik açısından böyle çok ülke gezdiğimiz için pozitif sonuçlar verecek bir video olduğunu düşünüyorum. Şimdi gelelim bu idealimizdeki ülkelere. Ya aslında Türkiye adına çok iyimser bir video çünkü Türkiye'yi ilk sıralara koyacağım. Yani daha doğrusu düşündüğümüzden daha iyi bir yere koyacağım. Normalde ben listelerde 59, yani ilk 60'ta görünüyordu Türkiye daha önceki listelerin çoğunda ama benim bu en yeni listemde Türkiye 23. sırada. Bir de hani belki 1923 23 Nisan Cumhuriyet'in kuruluşuyla da alakalı olabilir. Türkiye için güzel bir sayı 23. Yani aslında amino asitler de yaklaşık 23 tane ya. Pirolizine kadar 22 pardon da yani 22 22 yani bizden iyi 22 ülke var bu listeye göre. Aslında ilginç bir şekilde hepsi de Avrupa'da, tamam mı? Avrupa dışında pek ülke yok. Avrupa dışındaki ülkeler şey yani bu listede yok. Aslında dünyada yaklaşık 200 ülke olduğu için işte her kıtada yaklaşık 50 ülke var. 30'lu liste yapmak belki ideal ama mesela Costa Rica çok iyi bir ülke olabilir Amerika kıtasında. Muhtemelen birinci sırada bile olabilir. Neyse, 20'şer saniye kaldı galiba her ülkeden 30'ar saniye bahsedelim. Birinci sırada Türkiye var. Türkiye evet, yani sadece yurt dışında Parma'da, İtalya'da yazılmış rehberlere de bakarsanız Türkiye sıradan bir ülke değil. Birincisi yani zaten hani din turizminin de çok işlediği bir yer. Dünyanın ilk kiliseleri, Kapadokya falan, nereden baksanız Türkiye potansiyeli yüksek bir ülke. Evet, ben de belgesel şeylerine, geleneklerine uyarak 23. sıradan başladım. İşte çoğunuz bildiğiniz için Türkiye için bu kadar yeterli oldu herhalde. 22. sırada Litvanya var.
Litvanya basketbolla ünlü. Yani çok güzel bir ülke aslında. Biraz başkenti çok popüler değil Vilnius. Ama şeyleri çok güzel yani. Hem insanları çok iyi. Hiç kötü insanla karşılaşmadım Litvanya'dan. Çoğunu üniversite ortamında tanıdım. Böyle renkli gözlü insanlar var. Ya çok da cana yakınlar. Dili çok ilginç. Ne bileyim, çok büyük ormanları var Litvanya'nın. Deniz kenarında Klaipėda şey tarafında, yani işte Rusya'nın Kaliningrad ile Letonya arasında bir sahil de var. Ünlü sahilleri var işte, bariyer adaları falan. İşte 22. sırada Latvia yani Letonya var. Letonya'nın zaten güzel olduğu çok daha aşikar. Riga çok güzel bir yer mesela. Başkenti. İşte sahilleri güzel. İnsanları yine işte Litvanya, aslında ben biraz önce bahsettiğim insanlar çoğu Letonya'dandı ama işte zaten birbirine yakın diller. Letonya ve Litvanya'nın dilleri. Belki çoğunuz bu kadar araştırmamışsınızdır ama bu iki dil, evet. Bu arada küçük bulutlar belirdi. <laughs> Estonya var sırada. 20. sırada Estonya. Estonya Tallinn yani Danlinna. Danimarkalıların kurduğu bir şehir olduğu için başkenti. Sıradan bir başkent değil aslında. Çok güzel yani binalar falan. Estonya genel olarak çok güzel bir ülke. Finlandiyalıların tatile gittiği bir ülke. Yani yazın Finlandiyalılar görsün. Dil olarak da Finlandiya ile bağlantılı bir ülke. Evet, 19. sırada İtalya'nın saygıdeğer komşusu Slovenya var. Slovenya yani Ljubljana, başkenti Ljubljana olan şehir. Bizim Türklerin de aslında normalde kolay gittiği bir yerdi yakın bir zamana kadar. Slovenya'da Maribor falan çok güzeldir. Alp dağları güzeldir. İşte Pirana, Porto Rosa. Zaten o iki sahil kasabası Venedik'e çok yakın. Bunun üstüne yorum yapmaya gerek kalmadı. Slovakya, Bratislava'nın Viyana'ya çok yakın olması, işte Tatra Dağları'ndaki kayak merkezleri. Yine çok iyi insanlar var Slovakya'nın. 18. sırada. 17. sırada Macaristan var. Biraz Macarları akraba gibi biliyoruz işte. Ya başkenti çok güzel Budapeşte. Oradaki binalar falan yani çok mimari açıdan çok güzel. 16. sırada neresi olacaktı? Çek Cumhuriyeti var galiba. Evet. 16. sırada Çek Cumhuriyeti var. Çekya, Prag zaten baştan sona çok güzel bir ülke. 15-14 Belçika, Hollanda benzer ülkeler. Lüksemburg da çok güzel aslında. Tam olarak bu listede yok ama.
İşte 13 Fransa. Fransa biraz uçsuz bucaksız ülke. Hani aslında Pasifik'te, Atlantik'te, Tahiti, Bora Bora hepsini Fransa'nın içine dahil ediyorsunuz. Aslında normalde Fransa hani Almanya, İngiltere gibi büyük, kaba saba, çok nüfuslu ülke gibi görünse de aslında Fransa onlara benzemiyor yani. Fransa hem İtalya ve İspanya'yla eş zamanlı komşu olan tek ülke yeryüzünde. Yani aslında benim için ideal bir ülke Fransa. Yani benim aslında İtalya, İspanya dışında zaman geçireceğim ülke olmamalı idealimde ama hani neyse. Arada bir İsveç'e de gideriz. <laughs> Neyse, bundan sonrası heyecanlı olacak. 12'den aşağı iniş bayağı heyecanlı olacak. 12 yine İtalyan saygıdeğer komşusu Avusturya. Fransa'yla da komşu değil, pardon, İsviçre komşu Fransa'yla. İsviçre'de 11. sırada zaten. <laughs> 10. sırada İzlanda var. Bu arada Danimarka'yı tümden unutmuşum sıralamada. <laughs> Yani burada listeden çıkarılması gereken ülke olursa muhtemelen Belçika yerine Danimarka'yı koyabiliriz. Neyse. 9'dan itibaren devam edelim. Daha doğrusu 8 ve 9'a Danimarka'yı koyabiliriz aslında. 7'de Hırvatistan var. Yani Porto Rosa, işte Slovenya sınırından, yani Venedik'le Hırvatistan arasında sadece iki tane limanı var Slovenya'nın. Yani Venedik'e yakından tahmin edersiniz. Bir de Hırvatistan coğrafi olarak Yunanistan'a çok benzer. Bir Türk için hatta çok daha iyi bir ülke olabilir yani gezmek için. Hırvatlarla aramız hep iyi olmuş Osmanlılar zamanından beri. Hırvatistan gerçekten son zamanların gözde ülkesi. Biraz asayiş yönden sıkıntılı bizim Antalya, Muğla gibi ama onun dışında bizim Türklerin şikayet edebileceği bir ülke değil diye düşünüyorum ya. Bayılırsınız Hırvatistan'a valla. Evet, 6. sırada Hırvatistan'dan sonra Yunanistan var. Evet, Ellada. Yunanistan komşumuz zaten, çok ıncığına bıncığına gerek yok. Kültürel yönden benziyor ama Türkiye'nin temiz çöp. Yani aslında Yunanistan'ı örnek alsak Türkiye acayip düzelir, biliyor musunuz? Türkiye'nin çöpsüz versiyonu, daha az insanlı versiyonu. Yani çok güzel bir ülke. Yani arkeolojik açıdan, hani kültürel açıdan harika bir ülke. Yani çok inanılmaz muazzam bir ülke. Hellas chosen by God is enough to describe this wonderful country. Neyse. Beşinci sırada Norveç. Dördüncü sırada İsveç. Evet, iyice heyecanlandınız değil mi? <laughs> Ya İsveç zaten bütün istatistiklerde bir yer alıyor. Hani birkaç konuda Danimarka da çok iyi ama işte Norveç, İsveç daha ileri genel olarak. İsveç komşuluk açısından dünyanın en iyi ülkesi. Düşünsene, komşular sadece Finlandiya ve Norveç.
Bu arada Finlandiya ile Danimarka'nın sıralamasını karıştırmış olabiliriz. Benzer ülkeler her şeye rağmen İskandinav ülkesi olarak geçiyorlar. Dil farkı var sadece. Evet. Son üçe doğru yaklaştık. Tahmin edebilirsiniz. Okyanus ülkesi olan ve İspanya'dan yakın zamanda ayrılan Portekiz. Portekiz'in tren garları falan çok cicili bicilidir. Bizim Kütahya'daki belediye binası gibi. Yani böyle sanatın <clears throat> böyle sonsuz ayrıntılarının işlendiği bir ülke. İnanılmaz güzel bir yer. Lizbon'un etrafı çok güzel. Évora çok güzel. Guimarães çok güzel. Yani Portekiz'e bayılmayan insan pek görmedim. Venedik'ten, İtalya'dan giden insanların bile Portekiz'i sevmesi sanırım tanım için yeterli. İspanya, evet, her yönüyle İtalya'ya benzeyen, İtalya gibi 8100 tane belde içeren, yani dil olarak, kültür olarak her yönden benzeyen, aslında tek fark İtalya ile İspanya arasındaki çok göze çarpan, yani tabi İspanya'da daha çok alkol alıyorlar, ayrı konu da. Ya İspanya'da büyük şehirler İtalya kadar güzel değil. Ya zaten şu İtalya'daki üçlü dünyanın hiçbir yerinde yok zaten. Biri de buradan tahmin etmişsiniz. İki İspanya ise bir İtalya olacak. Yani şu Venedik, Floransa, Roma üçlüsü dünyanın hiçbir yerinde yok ya. İtalya inanılmaz muazzam bir yer ki bak bu Venedik, Roma, Floransa derken Umbria'yı içermedik. Dikkatinizi çekelim. Umbria, Il Cuore Verde d'Italia. Aslında Floransa'nın biraz doğusunda ve Roma'nın biraz kuzeydoğusunda mükemmel bir konuma sahiptir. Hani Campania Felix, benim İtalya'da kaldığım bölge, Napoli'nin başkenti olduğu bölge de çok güzeldir. Ama Umbria'da da İtalya Yarımadası'nın en büyük gölü var. Ve anlatmakla bitmez buralar yani. Toskana, Umbria, hatta Marche, Adriyatik tarafı muazzamdır yani. Puglia, bayrağında zeytin olan güneydeki bölge, Calabria, Sardinya, Sicilya. Yani Sardinya hiç bitmeyen bir rüyadır, gerçeğe dönüşü çok yakındadır. Ya bunlar hep muazzam yerler. İtalya anlatmakla bitmez. Yani İtalya hakkında bin bir kitap yazsak azdır. O yüzden bu video bence oldukça başarılı oldu. Umarım desteklersiniz. Bugün inşallah YouTube'da bir devrim yapacağımız gün. Hoşça kalın, iyi günler diliyorum. İyi günler.